Hepinize merhaba, senedir Simulator videosuyla karşınızdayız. Bugün plaza inşaatına çalışacağız. 2 kilometrelik bir yolumuz var. Hadi başlayalım. Merhaba Cemo Bey. Biz nereden çıkacağız bir dakika şuna bak. Kum taşıyoruz arkadaşlar. Ha, şu adamı takip etsek daha iyi gibi. <clears throat> Şunu takip edelim biz önce. Bayağı iyi. Bayağı da yol. Anasının gözü. Ne oldu lan? Buradan mı geçmiyor? Gözüm seni nasıl bitirsin sen ya? Geri de çıkmıyor he. Harbi harbi kalır. Şimdi dersin. Abi gaz vermiyor, bu ne pistir ya? Adam bastı gitti bitti nasıl? Neyse. Az sonra yetişirim onu. Ver gazı, ver gazı. Ay anasını direkt şimdi. Obo dışarı attı bizi. Abi başlayalım mı? 120'ye kadar çekerek şimdi bak tamam. Uçtuk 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 abi. Gaz veriyoruz. Abi. Ha. Tırcı abimizden bir makas aldık. Yollar da güzelmiş ha. Bas bas bas. Bayılıyor hemen. Bayılma bayılma.
Vur. Vurmadık diye vurmadık. Pardon. <clears throat> Mazot bizi götürür ya, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sarıcılar ne var lan? Çıkma lan, çıkma işte. Önüme kırarsan vallahi söylerim. Biraz vurduk, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aman aman. Abi adam internet felç geçiriyorlar. Polis abi çık Allah aşkına gözünü seveyim. Oh oh oh. Ya zaten olan bize olsun zaten. Adamın hızı hiç düşmesin değil mi adam? Adamın hızı hiç düşmesin zaten. Polis abi yürü git kime yani bize de girdi ama. Adamları çarptık mı zaten onların hızı hiç düşmez. İyice hızlı onlar. <clears throat> Adam geçti gidiyor ya. Ya abi direksiyona bak, dönmüyor, döndüğümüzde tam çekiyor ya. Köprüyü kim inşa etti acaba? 60 kilometre yolumuz kalmış gibi oldu. Ama bu videoda buraya taşıyacağımız bütün malzemeleri taşıyacağımız için biraz uzun olabilir. Şimdi bu adama yetişelim de gör. Şu biraz da virajda takılmazsak eğer bu adama bir fazla atabiliriz. <clears throat> Bu adamın illa takılacağız. Pardon abi. Abi çekmedi.
Şu an dönüyor, tamam biz yetişemiyoruz ona. Gelmişiz. Yani inşallah kırmızı ışıklı diye bir şey. Aa, yetiştik kadar. Oo, şehir merkezi. Selamünaleyküm abi. Kafadan girelim bakalım kabul edecek mi? Eder herhalde. Bir dakika yükte görüşürüz arkadaşlar. Hemen alıp açıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kereste yükümüz var. Yani 200 kilometreden daha yol gideceğiz. Önümüzden açacağız. İç içe geçebiliyoruz başlangıç olduğu için. Çok çok iyi. Tamam bas. Mallar bunlar işte. Neyse ben bunlara iyi bir fake attım. Şimdi uçar hemen yetişemezler. O yüzden basmam lazım zaten. Ver gaz, ver gaz. Abi dorseyi takmış olamaz yani. Vallahi böyle böyle çıkacağız, yapacak bir şey yok. Geri manevra yaparsa bunlar beni geçer. Tamam bastım aslında, yoksa geçecek bunlar beni. O yüzden basmaya devam arkadaşlar. Anasını gözü, bu mazot bizi götürür mü? Tek sıkıntı bu şey. Muhtemelen benzinlikte bir zaman kaybı yaşayacağız. Birisi doldurmuş yani. Şu an o da bu oyundaysa o biraz şanslı olup geçecek. Oyunda değilse biz geçeriz. Biraz paraları da yakalım.
Bu yükün bize getirisi 8000 dolar herhalde ya da TL mi neyse. 8000 para getiriyor. Ana o köprü. Buradan seke seke. At iki hadi. Atamadım. Burada bayağı bir zaman kaybettik. Arkadaşlar ne güzel oynuyor ama lastikler, görüyor musunuz? Ama tahtaları madem koymuşsunuz niye oynuyorlar? Üstünden geçip gitmemiz lazım değil mi? Geçti adamlar lan bunu. Şimdi bu fark atarız ama gene de bayağı bir yetiştiler. Bir sinyal verdik, şimdi sağa döneceğiz. Şu an gaza asılıyoruz. İleride mecbur bir girip benzinimizden bir şey mecbur kalmamız lazım. Hop vurduk biraz. Önü o hızlı girilmez ama girdik. Buradan geçebilir miyiz? Veya da bir yere vurabiliriz ama vurmaya az daha hızlı. Tamam, vurmayabiliriz. Vurmadan çok iyi bir şekilde geçtik. Mazot abi, mazot. Mazot almam lazım. İleride benzinlik yok galiba. Yalnız yolda kalacağız. Çok kötü oldu. Abi ben nasıl geçeceğim aranızda? Anasının gözü ya. Abi durmak istemiyordum ben. Arkadaşlar çok büyük zaman kaybı. Ah geldi tek oldu. Hadi tak şunu bir sefer. Bak bir tak ya. Abi bunlarla uğraşacağız. Zaten mazot bitmiş. Ben nasıl yetişeceğim bunlara ya?
Yalnız bu olay güzelmiş. Abi tam yol vermeyecek. Çık. Kasayı vurdum ağzına. Ha buna da kafayı vuracağız. Allah. Mazot bitti, hayırlı olsun, yolda kaldık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. <laughs> Abi cidden yok mu ya? Benzinlik var mı ben? <laughs> Aa girdik. Öldük abi. Oho. Sıkıntı. Hem de kötü yerde durduk. Arkadaşlar gelip muhtemelen bizi geçecek. Muhtemelen değil, yüzde. Artık bundan ayarını. Ah biz nasıl gelirse nasıl. Abi tam da ileride benzinlik varmış. Ciddi misin ya? Az daha idare edemedim tıra bak. Cidden az daha idare etse alıyorduk benzin ya. Göstergeler kafayı yedi. Güzel. Ne var lan? Ah size ne veririm. Hadi biraz böyle yakın basın. Al abi ya. Şuradaki benzinlik var bizim yolda kaldı. Ne olacak şimdi? Aa çete bir şey yazdı. Yani mesela tırın basması tamam. Anlamışız. Ama bize diyemez. Biz farkımızı attık. Yetişemiyorlar ki. Ya yetişmiş de. O kaza bizi yavaşlattı, yoksa ben buraya çıkmıştım ya. Neyse. <clears throat> Şuradan döndür şunu. Ama biz bunun yanından geçemiyoruz. Yemeyelim sesi. Ver gazı. Tamam. Burada önümüzü vurduk mu? Vurmadık lan hiç. Evet. 100 150 çıkarabiliriz. <clears throat> Merhaba kardeş. Kolay gelsin oğlum. Yol da bayağı iyi bak oğlum. Abi tam niye yavaşlıyoruz burada ya? Frenler iyiymiş. Fren testi. Fren testine gerek yok, uğraşmıyoruz. Fren testiydi. Biraz testine de bakalım mı? <laughs> Ver gazı, ver gazı. Arkadaşlar iyi bir fren testi yapacağım. İyi bakın şimdi. Son şey freni attım. Bayağı iyi duruyor. Bayağı iyi duruyor, beğendim bunu. Man gücü arkadaşlar. Arkadaşlar man gücünü severiz. Şimdi keresteyi de getirdik ama kafadan gidelim abi. Ha, çok kötü oldu bu. Ben kimi rahatsız etmişim ki bir de yazıyor diğer oyuncular rahatsız etmeye devam ederseniz oyundan atılacaksınız. Ben ne yaptım ki ya? Ne çiftliğe bir şey de yazmadım. Bu kadar saçma bir sistem olamaz ama soruyorum. Hiçbir şey de yazmadım. Önüne de kırmadım. Yeter artık ya, ben herkesten önce gelmişim. Arkadaşlar son tur olarak da H profil götüreceğiz. Bunun da kazancımız 12.000 lira olacak. Başlayınca görüşürüz. Sizi de fazla bekletmek istemiyorum. Evet. Bu yükü de götürdükten sonra işimiz bitecek gibi. Evet yani bitiyor. Arkadaşlar sizi ben sollayabilir miyim? Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir gaza basalım ve ver baba, ver baba gazı.
Verdim gazı, verdim gazı. Yapıştır oğlum. Hadi bakayım, göster gücünü. Mazotla yani. Bu sefer kaza yapmazsak en erken şekilde biz gideceğiz. Oyunda saçmalık yapıp bizi şey yapmazsa eğer, kimseye rahatsız etmeniz rahatsız etmez demezse daha doğrusu. Halletmiş olacağız, yükümüzü bırakmış olacağız. Hadi bakalım bakalım. Sola sinyalimizi verdik.
Sağa dönün.
Kasasını öyle geniş, sen geç de yolu geç geç geç. Tamam, hadi bakalım.
Devam edin.
<clears throat> Verdik gazı, gidiyoruz. Bu da değişik bir yolculuk olacak galiba. Yol farklı. Bir önceki yolla aynı değil. Herhalde farklı bir yolculuk olacak gibi duruyor arkadaşlar. Şurada bir gazı keselim. Tabii abi sollar isek başarılı şekilde. <clears throat> Bunları da sağlarsak evet. Hadi bakayım. 10. vitese geçtik. 120'ye dayamaya çalışıyoruz tırı. Ama ileriden sağdan çıkış varmış gibi gözüküyor. Evet. Of of of. Yavaş yavaş. Ha, frenler sağlam ya. Volvo kadar olması da. Anlatabiliyor muyum? Abi yavaş abi. Gene lanet bir yokuşa geldik. Muhtemelen eski yola bağladı bizi. Burada da önümüzü vurdu. Tak.
Aynen bu bizi deminki yola bağladı. Bir önceki turumuzda. Yani aynı yere gittiğimize göre farklı bir yolculuk olmayacaktı. Sadece iki farklı bir yerden. Bunu sollayamayız. Sağlayamayız. Bunu alırız diyor. Şurada kafayı vurmazsak geçeriz. Pardon abi. Abi ne yaptın ya? Hızımızı kes. Sola geçemiyorum şu an çünkü küçük bir taksi var. Bak aynadan gözüktü, küçük aynadan. Ama artık kafayı verirsek. Aa, vurduk ama her yerde. Olacak gibi. Olacak gibi. Şunu vurur muyuz? Vurmayız artık. Yeter artık, yeter, vurmayız. Ver gazı, ver gazı. Dön dön. Tamam tamam. Verdi gazı, ver gazı. Benzinliğe gelmiş. Yapıyoruz ama ki bizim depomuz her zaman dolu. Demin kaza yaptık ama yok. Ver mi? Abi niye bu kadar yavaş gidiyorsunuz yani? Tamam, şimdi yavaşlayabiliriz. Tamam, çok güzel. Aynamızdan arkayı sürtüyoruz. Abi pardon. Abi önü sür. Abi nasıl bir araçsın ya? Abi ne biçim direksiyon ya? Sağa dönüp dönmüyor, sola dönüyor.
Neyse şimdi güzel geçtik. Geçiş o geçiş arkadaşlar. Son gaz gitmeye çalışıyoruz. Tren istasyonu. Tren istasyonu neresi? Abi bak bak sağa çekiyorum dönmedi, gördünüz. Aynen burada değişik bir yer galiba. Yok aynı yermiş pardon. Anne biraz kafa dönmesi olabilir be. Biraz ufak tefek şeyler. Oo oo. Tren tutacak tuttu. Eyvallah. Eyvallah abi. İyi tuttu vallahi, iyi tuttu. Kaçsaydık bir daha geri geri yanlış yaparız. Selam tutar. Bu sefer şoförler yetişemedi bize, ne oldu? Demek ki neymiş, kaza yapmayınca biz yetişemezler. Bakalım. Bir önceki adam beni raporlamış olabilir büyük ihtimalle, o yüzden bildirim geldi. Ve arkadaşlar son yükümüzü de teslim etmeye gelmiş bulunmaktayız. Bakalım nereye bulamıyoruz, tam kafadan sokarız. Şu Mercedes'de çok güzel. Şimdiki paramızı da Mercedes için biriktiriyoruz zaten. Bir Mercedes çekeriz, gezeriz değil mi arkadaşlar? Are you okay? Finish. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu paramızı da aldığımıza göre işi de tamamladık. Puanımız falan çok iyi, gayet gayet iyi. Videonun da sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.